Kızıltepe Nusaybin arasındaki Dara Antik Kenti Mezopotamya'nın en önemli yerleşim yerlerinden birisiymiş. Henüz içeriye girmedik. Gireceğiz bakalım, mağaralar var. Doğu Roma İmparatorluğu'nun doğu sınırını Sasanilere karşı korumak için askeri amaçlı bir garnizon kentiymiş burası. Kızıltepe ile Nusaybin arasında yol sapağından sola doğru, iç kesime doğru dönüyorsunuz.
Aa, buraya çocuklar inemez. Su sarnıcı. Antik kentte <laughs> inanılmaz dik bir merdivenden iniyoruz. İnişi hadi indik de çıkarken Ayşegül gibiler nasıl çıkar bilemem. Antik kentte su sarnıcına geldik.
Su sarnıcı, su sarnıcı. Burası da üstten alta doğru kaza, kaza, kaza aşağı doğru iniyorlar. Belli bir süre sonra çukur çıkıyor. Ondan sonra su alttan çıkmaya başlayınca bu yapıyı inşa ediyorlar üstüne. Bu yapı inşa edildikten sonra buradan su sevki yapılıyor. Yani bu aslında bir kuyu. Belli bir süre sonra alttan gelen o su bitince de burası zindan olarak kullanılmaya devam ediyor. İnsanlara böyle odalar yapıp buralarda zindanlar yapıyorlar kendilerine.
Hatta hocam şurada ilginç bir yer var. Yine zindan dedin de sanki bir ihtiyaç, zindanda ihtiyaçların giderildiği bir...
Onu ben bilmiyorum. Belki zindan olduktan sonra kullanılan bir şeydir. Ya da su sevki için.
Ya da oradan su mu geliyordu?
Su alttan geliyor. Bu kuyu suyu yavrum. Kuyu.
Evet.
Ama sanki tuvalet gibi de duruyor, ne?
Ya havasını hocam şuradan mı alıyor o şeylerden?
Ya bak şunu söylüyorum. Yukarıda orası aslında normal alan. Aşağı doğru inince bu yapı ortaya çıkıyor. Anladınız mı? Siz şöyle düşünün. Normal toprağın altından aşağı doğru iniyorsunuz. Anladınız mı?
Kazıyınca çıktı ortaya.
Kazıyınca çıkıyor tabii. Kazıdıktan sonra çıkıyor.
Su sarnıcına indik ama merdivene bakın. Çok dik bir merdiven. Ama sarnıç.
Şimdi bak baba, burada neyi hayal edeceğim biliyor musun? Kara Murat'ı bağlamışlar, Bizans kralı bağırıyor.
Oradan atlıyor. 4 tane asker de burada üstüne atlıyor.
Aynen.
Hadi gel.
Hadi çıkıyoruz değil mi?
Yavaş yavaş.
Hadi.
Anca çıkarız. Hadi.
Hadi hadi çıkıyoruz kızım.
Önden ben çıkayım ya.
Emre hocam teşekkürler.
Rica ederim.
Nefes nefese kaldım ya.
<laughs> Asya, nereye geldin? Antik kente geldik. Çıkalım bakalım. Yürüyüş parkuru var.
Bir yerde mi?
Sen de ne kadar sabırsızsın.
<laughs> Çok sabırsızım ya.
Buraları gezmek için.
Gerçekten çok.
Çok mu seviyorsun tarihi yerleri?
Evet evet, çok seviyorum ya görmediğim yerleri.
Daha Hatay'a gideceğiz sonra.
Hatay'a gideceğiz işte buradan sonra da ya. Oralar da mı zengin böyle?
Hatay da zengin bir yer.
Tarihi olarak daha mı zengin orası?
Evet.
Hmm.
Burası birazcık güzel. Hatay'da
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şöyle bir gezelim. Çok sabırsızım ya. Çok meraklıyım böyle tarihi yerlere.
ne olacak ki? Taş, toprak, hava.
Öyle öyle demeyeceksin ya. Taş toprak diyor. <laughs>
O kadar. Başka da bir şey yok.
Olur mu?
Ne var? Her yer taştan yapılma.
Evet.
Sadece taş. Taştan yapılmış.
Ama bu kaç sene? Bir 4000 sene önce yapılmış bunlar ya. Değil mi?
4000 sene önce.
Tabii canım. Emre Hocam şöyle sizle beraber gidelim.
Gel sen de.
Ama geride kaçırdığın çok şey.
Su sarnıçlarından sonra en son güzergah burası.
Şimdi su sarnıcı yani şimdi bu dediğim gibi milattan önceki yüzyılda yapılmış Persler zamanında.
Yürüyüş parkuru. Persler zamanında.
Persler zamanında eski Yunan mitolojik çağdan bahsediyoruz. Şu gördüğün kısım eskiden buradan su akıyormuş. Bak köprüyü görüyor musun orada?
Aa evet ya.
Bir sürü köprü var bunun gibi. Yani burası eskiden sulak bir yermiş belli ki. Bu da bildiğin yol aslında. Yani şu anki teknolojiyle yapılan asfalt yolun o zamanki yol şekli.
O zamanki teknolojisi bu.
Ah, o zamanki teknoloji taşlardan.
Şey de böyle değil mi hocam? Efes de öyle. Efes buranın daha modern hali. O döneme göre.
Tabii ya hepsi aynı dönem.
Hepsi.
Efes dediğin Roma İmparatorluğu'ndan kalma eserler. Yani eski, yeni adıyla Roma İmparatorluğu, antik dönemde Atina İmparatorluğu pardon.
Hı.
Burası da Persler. Yani zaten o eski dünyada Anadolu tarafı Perslerin elinde.
Evet.
Diğer Avrupa tarafı da Romalıların elinde, Atinalıların elinde. Roma'da demeyeyim, Atina aslında, Roma değil yani. Antik kent böyle.
Hı.
Mesela burası artık ne olduğunu çok bilmiyorum ama bu gördüğünüz alan normal şartlarda Samsun, Urfa gibi o dönemin şehri. İşte büyük ihtimal şunlar su kemerleri. Bak altından su geçiyor. Büyük ihtimal. Çünkü niye burada irili ufaklı 3-4 tane köprü var. Yani köprü olduğuna göre insanlar demek ki Sudan kurtulmak için köprü yapmışlar. Yani o mantık yürütebilir.
Evet.
Bu gördüğünüz alan yaşam alanı, pazar, eski baharat yolu dedikleri yol var ya, şu an alttaki bizim Mardin Viranşehir'den gidip Kızıltepe'den geçen, Nusaybin'den aşağı doğru inip daha Adana'ya ulaşan o yol aslında eskiden bu taraftan kullanılıyormuş.
Evet. Buralar değil mi hocam? Evet.
Belli bir süre sonra o tarafa kaymış. Zaten aralarında da çok uzak bir fark yok aslında düşündüğünüz zaman.
Evet. Hocam buralarda ne medeniyetler yaşamış ya. Değil mi?
Mezopotamya dünyanın merkezi diye boşuna demiyorlar. Yani.
Buradan doğru herhalde dönebiliyoruz herhalde. Ha burayı şuraya gezelim hocam. Burası da ilginç.
Tabii burada keşfedilmemiş bir sürü yer var. Daha yani hala kazılar devam ediyor.
Kim bilir 3-5 sene sonra.
Gel bakın şurada Dara Antik Kenti, isterseniz onu çek enişteciğim. Bak orada açıklama yapmış, daha mantıklı olur. Belki görmek isteyenler olur.
Evet. Hocam kim bilir 5-10 sene sonra ne antik kentler çıkacak. Buralarda ne medeniyetler var toprak altında.
Tabii. Bak burası büyük ihtimal dereymiş işte, şu gördüğün alan.
Muhtemelen. Ne diyor hocam? Şehrin sur sistemi üzerinde dört yönde ana kapılar bulunmaktadır. Allah.
Ayrıca güneyde ve kuzeyde nehrin surların altından geçtiği, bakın şurası işte.
Kemerli bölümler içinde.
Kemerli bölümler içinde kuzey ve güney su kapıları bulunmaktadır. Su kente kuzey sur duvarlarına açılan kemerli açıklardan girer. Çift sıra demir parmaklıklarla örülen bu açıklar büyük ölçüde sağlamdır.
Şu açıkları mı diyor acaba?
Suyun kenti terk ettiği güney su kapısında da benzer bir mimari görülmektedir. Şehrin girişinde dört ana kapının her iki yanında da büyük kuleler vardır. Çift kuleli kapı olarak adlandırılan bu kapı türleri genelde girişleri daha güvenli tutmak amacıyla yapılmış örneklerdir. Yapılan ölçümler sonucunda kapı genişliklerinin yaklaşık 5 metre olduğu anlaşılmıştır. Su kapıları ise 1,5 metre genişliğinde ve 3 metre derinliğindedir.
3.71. Herhalde şunlar hocam değil mi?
3,70 derinliğinde. Kapılar bunlar işte. Şimdi enişte burayı hayal et.
Evet.
Bak buralar hep suymuş. Artık o zaman bir düşünsene. Ya buradan su akıyor, dört bir yandan su giriyor. Yani ne kadar değişmiş görüyor musun dünya?
Ortalık yeşil. Tabii.
Bak ne kadar değişmiş. Yani o kadar fazla değişmiş ki şu an bura kurak.
Günümüzde de hocam iklim değişikliklerinden bu kadar uzun süredeki değişiklikler daha kısa zamanda değişecek gibi gözüküyor değil mi?
Yani büyük ihtimalle bizim çocuklarımız daha farklı, daha zor bir dünyaya doğacakları belli. Yani o çok net.
Gözüküyor, evet. Dara aslında bir köy değil mi burası?
Dara bir kent.
Kent. Dara.
Kent.
Antik kent.
Antik kent. Ya antik kent derken yani şehir ya. Eski mantığıyla şehir işte.
Evet. Burası ne?
Oturma odası salon gibi duruyor. Bir şey yap.
İşte Güzde'nin yorumuyla burası oturma odası ve salon gibi duruyormuş.
<laughs> Evet. Kanepe koltukları nereye koyacak Güzde buraya ama?
Evet.
Aa.
Ha bak Arslan'ı buraya yatırır büyük ihtimalle.
Sen nereye yatacaksın hocam? Şuraya.
Hayır, bir erkek adamın yatacak yeri mi oluyor işte?
Gel kızım.
Hocam o dönemden kayalar ya. İlginç.
Yani burası bir ev gibi durmuyor da büyük ihtimal o zamanki bir ticarethane olabilir.
Olabilir.
Bence burada bol bol şey vardır işte. Buğdayları çevirmek için su varmış ya.
Evet.
Değirmenler çoktur.
Bak hocam kazdıkça yeni yeni taşlar çıkıyor değil mi?
Tabii bunlar, şu gördüğünüz taş var ya enişte. Buna Mardin taşı deniyor işte. Yani anladın mı? Mardin'de özgü. Şöyle bir özelliği var buradaki.
Değil mi? Yörenin taşı.
Ha, yani o Mardin taşı şöyle. Yani normalde taş evler böyle. Kışın içeri soğuk girmiyor. Yazın içeri sıcak girmiyor.
İşte az önce sarnıçlarda yaşadığımız olay değil mi?
Evet. Soğuk soğuk. Yani klima o kadar soğutamaz yani. Gel şuraya bir bakalım. Ne var?
Ayşegül Hanım düz yerde yürüyorsun ama.
Oo.
Evet hocam ne var orada?
Bir şey yok. Burası da aynı. Şu arka tarafa doğru yol devam ediyor büyük ihtimal.